Balıkesir Zeytinli Edremit'teyiz bu hafta. Evet, e, kovulan karavancıların olduğu bölümdeyiz. Malum geçen hafta her yerde olay olmuştu. Bu alanda komple karavanlar vardı. Fakat karşıdaki sazlık alandaki çıkan yangın nedeniyle bütün karavancıları çıkarma kararı almışlar. E, Büyükşehir Belediyesi buraya bir ücretsiz otopark alanı yapmıştı. E, şu an burada gördüğünüz gibi karavanlar var konaklayan. Hatta şu şekilde çadırlar da var konaklayan. E, hendek kazmışlar. Ondan dolayı şuraya geçiş yok. E, buradakilerin de hepsine kaldırılacağını, aksi halde çekileceğini bildirmişlerdi. Normalde bu otopark alanında karavan konaklayamaz diye tabelalar var. Ama e, otopark alanı herkes aracını koyduğu için kısa süreli konaklamalarda bence sıkıntı olmayacaktır. Çünkü otopark olarak kullanıp siz de sonuçta denizinize gireceksiniz. Karavan ruhsatınız var diye böyle bir şeyden mahrum edilemez normalde kanunen. Ama tabii ki şimdi bu otopark alanına yayılır da başkalarını rahatsız edersek buradan da kovulmamız an meselesidir. E, buranın plajı şu şekilde. Şimdi gideceğim size göstermek için. Ama burada karavanların da arasından en azından geçelim. Sizler de fikir olabilsin. Mesela karavanı koymuş arka ağaçlık alana ki günübirlikçiler de buraya sandalyesini masasını koyabiliyorlar. Şöyle geçelim yine. Şu alanda da görebileceksiniz karavanları. Burası genelde emeklilerin bulunduğu bir yer. Yani yaz kış e, oturanlar çok fazla. Ondan dolayı da şurada yürüyüş yolları falan çok talep görüyor. Sabahları da gayet kalabalık ve keyifli olan yerlerdendir. Denizinin ilk girişi kum. Hemen orayı da çekeyim. Burası Zeytinli Altınkum plajı olarak geçer. Burası da Rock Festival alanı diye yazarsanız eskiden Zeytinli Rock Festivali bu alanda oluyordu. Zaten karşıda Festival Kafe ondan dolayı. Bu arada şu Festival Kafe'nin arkasına kadar da gelip karavanlarla insanların otoparkını da maalesef ki e, zapt ediliyordu. Yani müşterisinin otopark alanı yoktu. Ondan dolayı da bayağı sıkıntı yaşıyorlardı. Şu an o alana hiçbir araba giremiyor gördüğünüz gibi. Artık bu ücretsiz otopark alanındalar. Herkes burada genelde masasını sandalyesini alır. Çardaklar var. E, gördüğünüz gibi duşlar var, soyunma kabini var, ücretsiz tuvaletler var. Yürüyüş alanı, bisiklet yolu, işte kaykay yeri. Burası gayet keyifli bir alan. E, Akçay'a çok yakın. Ondan dolayı genelde burayı Akçay'la da karıştıranlar olur. Akçay sahil burası değil, burası Zeytinli Altınkum sahili. Ama Akçay'a da yürüyüş mesafesinde. Yani bu yolu takip ettiğinizde Akçay'a da yürüyerek gitmek isterseniz gidebilirsiniz Akçay Kordon'a da. Yine araçla da gidebilirsiniz. E, civarda market var. Hatta şu karşıda yolun olduğu yerde direkt Migros var. Çok yakın alanda. Yine biraz daha ilerleyen yerlerde e, üç harfli marketler olsun, tekel bayiler olsun, diğer yerel marketler olsun mevcut. Hepsi yeme içme yerleri mevcut.
Şu karşıda gördüğünüz yer e, Afitos olarak geçiyor. Onun hemen yan tarafında da ücretli kamp yeri var. Afitos kamp yeri. Eğer olur da ücretli kalmak isterseniz de hemen şu çimlerin bittiği yer, yani onun devamında. Şimdi oraya kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Biraz fazla rüzgarlı çünkü. E, ses nasıl yayılır bilemiyorum. Bu arada görüyorsunuz çimlerin üzerinde, gölgelerin üzerinde insanlar. Şöyle çardaklar var. E, orada da ücretli kalabiliyorsunuz. Güncel fiyatlar hakkında bilgimiz yok ama sanırım grupta paylaşanlar olmuştu. Afitos ismi. Hani incelemek isterseniz irtibata geçebilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Bey de yetkilisi de. Ha, burası gayet keyiflidir. Ee, Zeytinli sahili, akşam böyle hafif hafif küçük dükkanların açıldığı, fiyatların uygun olduğu. Bu arada pazar günleri pazarı kuruluyor. Ee, yerel esnaf gelir, köylü gelir ve fiyatları birçok yere göre çok uygundur. Doğal sebze meyveyi bulabilirsiniz. Kekik, dağdan toplanmış kekikleri bulabilirsiniz. Hatta böyle siz güneşlenirken teyzeler ellerinde geliyorlar, hemen satıyorlar size. Ee, yani burası bizim <laughs> memleket olduğu için tüm ayrıntılarıyla söyleyebilirim. Bu arada burası Kaz Dağları'nın hemen altında bulunuyor. Yani e, Kaz Dağları'nda işte Hasanboğuldu çok yakın, Kızılkeçili çok yakın. Ee, çok güzel piknik alanları var. Milli Park'a çıkabilirsiniz. Zeytinli Köyü'ne yukarıya çıkabilirsiniz gezmek için. Gayet keyifli bir alandır. Eğer gelirseniz gayet keyif alabileceğiniz, güzel tatil yapabileceğiniz bir alan. Dediğim gibi hem ücretli hem ücretsiz kamp yapabilirsiniz. Ki ücretli ev kiralayanlar, günlük kalabileceğiniz yer de çok fazla. Şöyle kum, çocukların oynaması için de gayet ideal. Şemsiyeler belli alanlarda var. Ama istediğiniz gibi kendiniz de kullanabiliyorsunuz zaten. Şöyle biraz da denizini çekeyim size. Aa bak, teyze de elinde kekiğini, doğal ürünlerini satıyor. Sürekli geliyorlar bu arada. Şöyle deniz kenarı da gör. Sığ kısmını görebilirsiniz. Denizin temizliğini de görebilirsiniz. Gayet güzel, berrak. Bir ara şurada arıtmada sıkıntı vardı. Ondan dolayı geçen sene bayağı sıkıntı yaşanmıştı ama bu sene gayet temizlenmiş durumda. Ve gayet de keyifli bir deniz haline gelmiş. Olur da Balıkesir Edremit tarafına yolunuz düşerse orada nerede kalabilecek diye soranlara buradan bir fikir olsun.
İstedikleri gibi ister ücretli, ister ücretsiz yerler gelip kalabilirler. Bu arada iki tane dere var. Derenin kenarında da kalanlar var. Yani tercih sizin. Çok yayılmadığımız sürece, e, karavan kondu olmadığımız sürece her yer bizler için uygun. Kimse öyle kısa süreli gelip şehir turu yapmaya hiç kimse bir şey demiyor. Yani bizler mesela bir iki günden fazla kalmıyoruz gittiğimiz yerlerde. E, o bölgeyi tanımak için kalıyoruz aslında. Kalana da bilhassa emekli olup da bu mazot pahalılığında aracını çok fazla ilerletemeyene de saygımız var. Ama o da işte insanları mağdur etmeden. Yani çünkü insanların da tatili topu topu iki ay, üç ay yaz tatili. Hele burada iki ay, sezon çok kısa Balıkesir'de. Ondan dolayı da hani burada denize girecek olan kişileri engellemeden herkes birbirine saygılı olursa bence hiçbir sorun olmayacaktır. Herkese iyi tatiller diliyorum.